Kelleme vurma. İmdat, Keloğlan'ı dövüyorlar. Al sana, al sana, al sana. Ay.
Mayını.
Vallahi
Ay.
hadi.
Oh.
Ha.
İmdat! Adam dövüyorlar. İmdat, adam dövüyorlar. <laughs> Al sana.
Ama ama.
Al sana.
Ne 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 ne. Ama ne olmalı?
Öpeceğim, ben öyle kalkacağım. Öpeceğim diyorum oğlum, döveceğim demiyorum. Lan oğlum öpeceğim diyorum. Sen kelleye vuruyorsun ya. Lan oğlum anlamıyor musun ya? Bu anlamıyor ya. Öpeceğim diyorum, kelleden vuruyor ya. Allahu Ekber. Ulan oğlum bak, öpeceğim diyorum. Kelleye vurma. Bitti.
Mi mini mi mini.
Görüşürüz.